Hoş geldiniz öncelikle. Sefalar getirdiniz. Bugüne kadarki herhalde çalışmalarımız ve bundan sonraki projelerimizle ilgili bilgi almak için buradasınız. Bugüne kadar yaptığımız işler belediye temel hizmetlerini bir düzene soktuk.
İki ay geçti.
Park bahçe temizliği, çöp alımı, kül alımı, çevre temizliği ilgili bir plana proje içine aldık. yüz elli iki tane aksak noktamızı tespit ettik. İş planımızı yaptık. Eksiklerimizin farkındayız. Bunlarla ilgili planlama yapıyoruz. En kısa sürede bu işleri de faaliyete getireceğiz. Arkadaşlarımız kendi arasında iş bölümlerini yaptılar. Eksik malzemelerimizi tedarik süresindeyiz. Hızlı bir girişle Domaniç'in tüm hizmetlerini yerine getireceğiz. Planlı programlı çalışmak istiyoruz. Rastgele göz boyamak için işler değil, gerçekten kalıcı işler yapmak istiyoruz. Bir plan dahilinde hareket ediyoruz. En kısa sürede planlarımızı eyleme geçirip, harekete geçirip vatandaşımıza hizmet vermeye devam edeceğiz. Çöp arabalarıyla ilgili de girişimimiz var. Tüm bakımlarını, tüm araçlarımızın bakımlarını yaptırıyoruz. Tüm eksiklerini, arızalarını gideriyoruz. Bununla ilgili bir arkadaşımız var. Şu anda tüm eksikleri tespit ediyor. Bakımlarını da en kısa sürede bitirip tüm makine parkımızı faal alarak harekete geçireceğiz. Cemal Aydın Eğitim Kampüsü ile ilgili yerimiz hazır. Eksiklerimizi tespit ediyoruz. İnşallah Eylül'de Cemal Aydın Eğitim Kampüsümüz hazır hale gelecek. Bu konuyla ilgili bir hocamızla görüşüyoruz. Hafta sonu tekrar görüşeceğiz. Öğretmenlerimizi ayarlamaya çalışıyoruz. E, sınıfların hazırlığını yapıyoruz. En kısa sürede de burayı faaliyete geçireceğiz. Eylül ayında umarım e, faaliyette olacak eğitim kampüsümüz. Şimdi esnafımıza bu konuyla ilgili bir yazı gönderdik. E, yaya kaldırımlarını çok işgal ediyor esnafımız. Ben esnafımızı da anlıyorum. Kaldırımların bir kısmını kullanmak istiyorlar ama bazı esnaflarımız tamamını kullanıyorlar. Bu konuda yaşlılarımız, yayalarımız, bebek arabalı annelerimiz, kadınlarımız geçmekte zorlanıyor. Bunun için biz esnafımızdan da bir anlayış bekliyoruz. Birlikte hareket ederek şehrimizi rahatlatmak istiyoruz. Bunu da halledeceğiz. Engelli rampalarıyla ilgili müsait olan, uygun olan, yola zarar vermeyecek yerlerdeki engelli rampalarını yapacağız. Ee, buradaki esnafımızla da görüştük. Onlar da bu konuda bize destek veriyorlar. Hep birlikte engelleri aşacağız. Şimdi e, Tahtalı Kafe ile ilgili bir projemiz var. Bunu söyledik. Onu da Tahtalı Kafe ile ilgili projemizi hayata geçireceğiz. Şehrin modern yüzü yapacağız orayı. Bir çadır kafemiz var. Oranın da tüm mefruşatını değiştireceğiz. Parkının bakımını yapacağız. Çadır kafemiz de modern bir hale gelecek. Her ikisinde eşit seviyede Domaniç'in görünen yüzü, güzel yüzü yapacağız. Doğalgaz projesini takip ediyoruz. Ee, biz seçimde de herkese seçim vaatlerimizde de şunu söylemiştik. Asla yalan söylemeyeceğiz. Doğalgazı takip ediyoruz. Takipçisi olacağız. Ama kısa sürede bu iş olur mu derseniz hayır. Olmaz. Bir zamana ihtiyacımız var bu konuyla ilgili. Ee, ben onu bir hayal olarak görüyordum. Hayaldi, hayal olarak da kaldı. E, güzel bir hayaldi sadece ama bir gerçekçiliği yoktu. Biz gerçekçi olacağız. Gerçek anlamda olabilecek şeyleri halkımıza anlatacağız. Her zaman da halkımıza karşı dürüst olacağız.
Yani kısa vadede doğalgaz görünmüyor.
Ben sanmıyorum. Sanmıyorum. Olay çünkü tamamen ticari. Özel şirketin elinde bir olay.
Özel şirkette yatırımın rentable olup olmadığını inceliyor. Geri yatırdığı paranın geri dönüşümünün ne kadar sürede olacağını hesaplıyor. Bu arkadaşlar Domaniç'in ekonomisini, maaş skalasını, sosyolojik yapısını, coğrafi yapısını bizde, bizim kadar biliyorlar en az. O yüzden ben biraz kısa vadede bu devletin tasarruf tedbirleri paketiyle de kısa vadede olacağını düşünmüyorum, sanmıyorum. Bu konuda hiç kimseyi aldatmayalım, beklenti içine sokmayalım. Ama konunun takipçisiyiz. Elimizden gelen her şeyi yapacağımıza vatandaşımız emin olsun. Şimdi ben o konuda da vatandaşa dürüst <laughs> davranayım. Şimdi biz ambulansın sadece ambulans alarak çözülebileceğini düşünüyorduk. Aslında burada benim acemiliğim var. Burada bu konuyu tam araştırmamamla ilgili bir sıkıntı var. Ambulans konusuna girdiğimizde bizim doktorumuzun, A T T'cimizin ve hemşiremizin olması gerekiyormuş. Bunu idame ettirmek bizim açımızdan, belediye açısından çok zor. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ile de ilgili giderek bu konuyla ilgili bilgi aldım. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi dahi bu ambulans hizmetini verememiş. O yüzden biz bu ambulans hizmetini vermekte gerçekten zorlanacağımızı düşünerek o projemizi kaotik kaldığını, o projeden de çekileceğimizi vatandaşlarımıza duyurmak isterim. Bu konuyla ilgili bir çalışmamız var. E, Milli Parklarla yapılmış bir anlaşmamız var. O anlaşmayı ve gelişim planlarını şu anda arkadaşlarımız çıkarıyor. Görüştüğümüz yatırımcılar da var. Görüşüyoruz. Önümüzdeki günlerde bir yatırımcımız daha gelecek. Bunu yap işlet devret, yatırım ortaklığı, işletme ortaklığı gibi modellerle hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bazı eksiklerimiz var. Onları gidererek sözleşmedeki yatırımcılarla bu konuda harekete geçeceğiz. İnşallah onu da başaracağız. Eğer yatırımcı bulamazsak ilk etapta restorantı kendi çabamızla yapma gibi bir planımız var. En azından bir restorantıyla başlayalım. Daha sonra bungalov evler, park alanları gibi modelleri kendi imkanımızla biraz yavaş da olsa yapmayı deneyeceğiz. Ama yatırımcı bulursak o konuda daha hızlı davranacağız. Şimdi bunların fayans ölçümlerini yaptık. Fayans talebimizi de ilettik. E, camilerimizin oradaki merkez camimizde herhalde. Onun tuvaletini yenileyeceğiz. E, terminaldeki tuvaletini yenileyeceğiz. Merkezdeki tuvaleti yenileyeceğiz. Faaliyete geçireceğiz. Yeni yüzüyle modern bir şekilde faaliyeti en kısa sürede geçirecek çalışmalarımıza başladık. Evet, onunla ilgili de bir görüşmemiz var. Birkaç firmayla, birkaç kooperatifle, birkaç alıcıyla görüşüyoruz. Önümüzdeki haftada gelecekler. Ne gibi ürün isteklerini, nasıl, hangi standartlarında ürün isteklerini görüşeceğiz. Bizden taleplerini alacağız. Önce pazarı bulmak istiyoruz. Satış garantisini bulmak istiyoruz. Ondan sonra harekete geçeceğiz. Görüşmelerimiz devam ediyor. Onda da tahminim üç ay içinde, dört ay içinde bir sonuca ulaşacağımızı tahmin ediyorum. Otogarla ilgili ekibi çağırdık. Ee, Perşembe günü gelecekler. O takları yenileyeceğiz. Işık sistemlerini yenileyeceğiz. Çatıyı boyayacağız. İçerilerinin bakımını yapacağız. Biraz daha modern bir hale getireceğiz. Sanırım projesi de bir hafta on gün içinde biter diye düşünüyorum onun.
Sonra ihaleye çıkacağız. Bir buçuk iki ay içinde orayı tamamlarız diye düşünüyorum.
Fazla vermişim veya bu vaadi vermemeliydim dediğiniz bir vaat.
Ambulans vaadim var orada.
Başka?
Ambulans vaadimden başka bir vaadim orada vermekten pişman oldum veya acaba dedim bir vaadim yok. Sadece ambulans vaadim biraz. Onu da bilgisizliğimden kaynaklanan bir durum. Halkından özür diliyorum, Domaniç halkından. O konuda özür diliyorum. Beni affetsinler. Biraz oradaki dersimize iyi çalışmamışız sanırım. Onda bir eksikliğimiz var. Daha önce kalan Ertuğrul Gazi Yurdu'nu da e, bakıma alıyoruz en kısa zamanda. Orayı otel veya misafirhane konseptine çeviriyoruz. Her odasında tuvalet, banyo olacak, internet altyapısı olacak, bir tane televizyonu, koltuğu ve oturma alanı olacak, ortak alanları olacak, kahvaltı salonu, televizyon izleme salonu, briefing salonları olacak. Orada mimarımız çalışıyor, projeyi çıkaracak. Orayı en kısa sürede parkıyla, bahçesiyle, otoparkıyla en kısa sürede faaliyete geçireceğiz. Aşağıdaki yurdumuzun da zemin ve birinci katlarını dediğimiz gibi Cemal Aydın Eğitim Kampüsü, üst katlarında misafirhane olarak kullanmaya devam edeceğiz. Arkadaşım mimarımız orada da çalışıyor. En kısa sürede o iki projemizi hazır hale getireceğiz. Kreş projesi hazırladık. Şu anda bakanlığa gitmek üzere. Umarım işi olursa yüzde otuzunu biz, yüzde yetmişini devlet katkılı bir kreş projemiz var, yirmi beş öğrencilik. Onu da en kısa sürede faaliyete geçirmek istiyoruz. Spor tesisi projelerimiz var. Spor sahaları, alanları projemiz var. Bu da bakanlıkta. Onda da onay almak için çalışıyoruz. Umarım alacağız en kısa zamanda orada onayı vereceklerini düşünüyorum arkadaşların. En kısa sürede o alanlarda faaliyete geçireceğiz. Oyun park çeşitliliğimizi, spor alan çeşitliliğimizi faaliyete geçireceğiz. Çocuklara bir sözüm vardı. Kaykay pisti yapacağım çocuklar, hiç merak etmeyin. Onun da görüşmesi halindeyiz. Onları da başaracağız. Biz e, şehrimizi ayağa kaldırmak istiyoruz. Yani hiç kimseye balık vermek değil, balık tutmasını öğrenmek istiyoruz. Bu konuda sanayicilerimizle, yatırımcılarımızla görüşüyoruz. Kısa zamanda çok daha güzel sürprizlerimiz olacak. Hiç merak etmeyin. Şehrimizdeki istihdamı, çevre kirliliğini düşünerek, çevreyi düşünerek, çevreye zarar vermeyecek fabrikaları Domaniç'e getirerek en kısa sürede şehrimizin, ilçemizin gelişmesine katkı sağlayacağız. Vatandaşlarım hiç merak etmeyin. Çok acele de etmeyin. Biz düşünerek, planlı programlı hareket etmek istiyoruz. Acele kararlar almak istemiyoruz. Acele kararlardan dönüşler hem zor hem zarar verici oluyor. Her şeyin farkındayız. Verdiğimiz sözlerin de farkındayız. Hiç merak etmeyin. Her şey kontrolümüz altında. En kısa sürede ben sizden geldiğimde de bir altı yedi ay bir zaman istemiştim. Lütfen bize bu zamanı tanıyın. Domaniç'teki farklılıkları gözlerinize görecek hale geleceksiniz. Hiç acele etmeyin lütfen. Bize inanın, bize güvenin. Asla oy verdiğinize pişman olmayacaksınız. Çok farklı bir Domaniç'i kısa zamanda göreceksiniz. Otopark sorunu tüm şehirlerin ortak sorunu. Bu neden imar planlarının zaman içerisinde çok kötü uygulanması, kötü yapılması. Bu çok kısa sürede bir çözülebilecek bir sorun değil. Domaniç'in en uzak mesafesi yürüyerek yirmi dakika. Ama insanlarımız her an bunu araç kullanarak beş dakikalık mesafeye araç kullanarak gelmek istiyor çarşıya. Halkımızın da bu konuda biraz duyarlı olması lazım.
Halkımız da beş dakikalık mesafeye şehrin içine araçla gelmemesi lazım. Yani aslında bizim şey problemi, otopark problemimizden çok vatandaşımızın doğru kullanım problemi olduğunu düşünüyorum ben. Herkes marketin önüne kadar, kapısına kadar arabayla gelmek istiyor neredeyse. Yani biraz vatandaşımızın da halkımızın da bu konuda yardımcı olması gerektiğini düşünüyorum. Park sorunu tüm illerin, tüm ilçelerin aslında ortak sorunu. Bu imar planıyla ilgili bir problem aslında. Yılların getirdiği kangren olmuş bir sorun. Bunu kısa sürede çözmek mümkün mü? Değil. Yeni park alanları açabiliriz. Biraz bir kilometre, beş yüz metre, yedi yüz elli metre ileri ama vatandaşlarımız yine arabayla marketin önüne kadar gelmek isteyecektir. Bunu vatandaşlarımız biraz dikkat etmeli. Özellikle vatandaşlarımızdan rica ediyorum. Marketin önüne kadar, kahvenin önüne kadar, lokantanın önüne kadar araçla gelmek zorunda değilsiniz. Lütfen biraz yürüyünüz. Hem şehrimiz rahatlasın, hem sağlığınıza faydalı bir iş yapın diye düşünüyorum. Pazar alanımız tabii ki esnafımızla da görüşüyoruz. Çok şehrin merkezinde hareket alanını kısıtlayan, yangın olduğunda müdahale etmeyi zorlaştıran, bir sağlık sorununda olduğunda ambulansın girileşmesini zorlaştıran bir pazarımız var şu an. Ee, esnafımız da bu konuda pazarın illa kapısının önünde olmasına hareket ettiğini, ondan para kazandığını düşünüyor pazartesi günleri. Ben aslında buna katılmıyorum. Yani pazar orada olmasa da e, esnafımız yine parasını kazanacaktır. Alışveriş etmek isteyen insanlarımız esnafı bulacaktır ama böyle bir bilinçaltı oturmuş durumda esnafımızda. Burada kim zarar görür derseniz esnafımızdan belki biraz yemek satıcılarımız, fast foodçularımız, biraz da kahvehanelerimiz zarar görebilir aslında pazarın buradan gitmesinde. Bilmiyorum, arkadaşlarımızla bir gün çağırıp konuşabiliriz. Pazar yerini, pazarı biz de rahatlatmak istiyoruz. Uygun gördüğümüz bir yer var. Aslında çok rahat, çok güzel. Hem şehre zarar vermeyecek, hem vatandaşımız rahat edecek, hem pazarcımız rahat edecek. Bununla ilgili bir yerimiz var ama bunda tabii esnafımızla konuşmak istiyoruz. Sonuçta siyasetçiyiz, istişareyle yol almak istiyoruz. Fikir birliğiyle, akıl birliğiyle yol almak istiyoruz. Bunu da esnafımızla konuşacağız. En kısa sürede faaliyete geçireceğiz. Bir alanımız var. Oranın istimlakını yapabilirsek eğer pazar alanı, otoparkı her yeri yanında bir alan yaratmak istiyoruz orada. Ee, inşallah arkadaşlarımız o konuyla ilgili imar kısmımız çalışıyor. Oranın istimlakı, istimlakını yapabilirsek hem pazar alanımız hem otoparkımız olacak. Hayvan pazarı ile ilgili bir haberinizi gördüm. Ee, Domaç'ta hala hayvan pazarı, hayvan pazarı yok diye bir <laughs> haberinizi gördüm. Ee, onu da arkadaşlarımız yer araştırıyor. Hayvan pazarını en kısa sürede ulaştır yapmak istiyoruz ama şöyle bir şey var. Ee, hayvan satıcı arkadaşlarımız, cambaz dediğimiz, halk dilinde cambaz dediğimiz arkadaşlarımız geldi. Bizden pazar alanı şey yaptılar, kapalı pazar alanı isteğinde bulundular. Ben onlara kendilerine aynen şunu söyledim. Arkadaş, sadece kurbandan kurbana e, pazarı açacaksak ben bu yatırımı yapmam.
Yani bulun bir yer, ben de size yardım edelim, hep birlikte yapalım ama siz de destek verin. Bu pazarı her hafta canlı bir şekilde devam ettireceksiniz. Domaniç hayvan pazarı buralarda bilinen bir pazar haline gelecekse biz gereğini yapalım. Üç gün gelip beş gün gelmezlerse bu hem vatandaşımız için hem bizim için bir sorun haline gelir. Bunu arkadaşlarımızla da net konuşacağız. Eğer gerçekten sürekliliği olacaksa pazarın, buna bir çözüm bulacağız. Ben e, burada Domaniç halkına çok teşekkür ediyorum. Seçimlerde gösterdiği teveccühten ve seçimlerden sonraki gösterdikleri teveccühten de çok teşekkür ediyorum. Çok yüksek bir oy aldık. Çok yüksek bir ziyaretçi sayısına ulaştık. Ama arkadaşlar gerçekten teşekkür ediyorum sizlere. E, müsaade ederseniz artık biz çalışmak istiyoruz. İşe başlamak istiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten benim için çok değerlisiniz, çok önemlisiniz. Lütfen kırılmayın, darılmayın. Mutlaka sizlerle yine görüşeceğiz. Ama müsaade edin biraz çalışalım. Teşekkür ederim.